Organize suç örgütü lideri olmaktan hakkında kırmızı bülten çıkarılan Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki dijital tecriti sürüyor. Peker'in Taşkesenlioğlu ailesinden Beştepe'ye uzanan rüşvet ağı ve borsa spekülasyonları hakkındaki iddiaları sonrası ortalık karışmıştı. Peker tam da Yeni Şafak gazetesiyle ilgili bir şeyler açıklayacağını söylemişken Birleşik Arap Emirlikleri'ne çağrılmış, ağır bir dijital tecride sokulmuştu. Ayrıca Peker için infaz timleri kurulduğu, görülmemiş bir biçimde tüm dünya mafyalarının hareketlendirildiği, başına ödül konulduğu da biliniyor. Ancak Peker'in 2021 yılında yayınlamaya başladığı videolarında seçime yönelik sözünün olduğu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da hedef alarak pek çok kişi hakkında yayınlar yapacağı konusunda beyanatları biliniyordu. Peker'in bu dijital tecrit altında ve ölüm tehditleri alınırken yeni hamlesinin ne olacağı merak konusu. Halk TV muhabiri Seyhan Avşar, Peker'e yakın isimlerle yaptığı görüşmelerden aldığı duyumları aktardı. Peker'in artık evden bile çıkamaz duruma geldiğini, adeta hukuksuz bir biçimde ev hapsine tutulduğunu söyleyen Avşar, Peker'i korumaya yönelik 150 kişilik adeta bir ordu oluşturulduğunu söyledi. Avşar, neden sustu, neden video çekmiyor, tweet atmıyor diye merak ediliyor diyerek halkın en çok merak ettiği soruya şu yanıtı verdi. Halkın gündemi Sedat Peker. Sedat Peker'in üzerinde çok yoğun dijital tecrit var. O kadar yüksek düzeyde ki dozu, beğeni yapması bile yasak. Dijital tecrit dışında konulan bir yasak da var. Hakkında hukuki olarak bir ev hapsi kararı yok. Ancak Sedat Peker evden dahi çıkamıyor. Evden çıkışı yasak. Sedat Peker'in sadece çocukları okula gidiyor. Okuldan dönüyor. Geçen ay içerisinde Sedat Peker sadece bir kez dışarı çıkabilmiş. Peker'in dışarı çıktığında 150 kişilik bir orduyla korunduğundan söz eden Avşar şunları anlattı. Esas önemli noktaya geliyorum. Arap Emirlikleri'nin güvenlik güçleri tarafından 150 kişilik ekip Sedat Peker'i koruyor. Sedat Peker'in sadece iki tane güvendiği aile içinde koruması var. Hayatından çok büyük endişe duyuyorlar. Sedat Peker çok nadir dışarı çıkabiliyor. Geçen ay bir kere çıkabilmiş. Bu da işkence haline gelmiş vaziyette. Çok yoğun bir koruma ordusuyla çıkabiliyor. Onlarla hareket edebilmek çok zor oluyor. Evden nadir dışarı çıkabildiği durumlarda bulunduğu ortamlarda jammerlarla sinyalleri kesiliyor. Sedat Peker hiçbir telefon görüşmesi, mesajlaşma yapamıyor. Sosyal medya aracına ulaşamıyor. Peker kanadında gerginlikler var. Bunlardan biri Araplarla Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkide bozulma. İkinci durumsa Türkiye ile Araplar arasında ilişkinin son dönemlerde biraz ılımlamaya başlaması. Bu iki durumda Peker her an Türkiye'ye iade edilebilir gündemini doğuruyor. Bu nedenle Peker cephesini kaygılandırıyor.
Peker neden sığınma talep etmiyor gibi söylemler var ancak hukuki olarak sığınma talebinde bulunamıyor. Pasaportu da yok. Sığınma talebi için resmi koşullar oluşmuş durumda değil. Seyhan Avşar, toplumun en çok merak ettiği "Peki Sedat Peker konuşacak mı?" sorusuna Peker'in her tür hazırlığını yaptığını söyleyerek açıklamalarını canı pahasına yapacağını böyle anlattı. Peker'e yakın kaynaklar şöyle bir şey söylüyorlar. Sedat Peker, "Ölsem dahi konuşacağım. Ben ölebilirim. Yaşatmayabilirler. Türkiye'ye teslim edebilirler. Ancak konuşacağım koşulları hazırladım, susmayacağım. Seçime 2 ay kala ya da kısa bir süre kala kesinlikle konuşacağım. Halka verdiğim sözü yerine getireceğim" diye açıklamaları var. Peker'e yakın kaynaklar, Peker'in kendi canıyla ilgili kaygısı olmadığını, her şeye hazırlıklı olduğunu, sadece ailesi, eşi ve çocukları için bir güvenlik kaygısı taşıdığını söylüyorlar. Onun dışında tüm hazırlıkların, videoların, notların, belgelerin hazırlandığı söyleniyor. Muhtemelen farklı farklı yerde arşivlendi. Farklı farklı kişilere yollandı. Seçim sürecinde bunların yayınlanacağı, Sedat Peker'den video bekleyen halkın bundan tereddüt etmemesi gerektiğinin sinyalleri veriliyor. Peker'in bir geri adım atması söz konusu değil. Peker'i 150 kişilik muhtemelen özel eğitimli bir ordu, özel ekip koruyor. Sokağa dahi çıkamıyor, ev tecritine maruz kalmış durumda. Evden çıktığında telefonla iletişim kurması bile yasak. Çocukları belirli saatlerde okula gidiyor. Evdeki internetin kesilmeme sebebi de çocukların internete ulaşması gerektiğinden kaynaklı. Zaman zaman avukatıyla iletişim kuruyor. Bir de tabii Arap hükümetiyle. Türkiye'nin ilişkileri düzelirse Türkiye'ye iade edilir kaygısı yaşıyor, ancak iade edilse bile ya da kendisi için kurulan timler tarafından infaz edilse bile Sedat Peker konuşacağını, geri adım atmayacağını belirtiyor. Gazeteci Timur Soykan da Peker'in bu denli tecrit altında tutulmasının altında Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye arasındaki özel bir anlaşma olması gerektiğine dikkat çekerek neyin karşılığında sorusunu yöneltti. Soykan, dezenformasyon yasasının da Peker paylaşımlarının engellenme amacıyla çıktığının altını çizerek bu yasanın da delineceğini şöyle anlattı. Ev hapsi kararı olmamasına rağmen hukuk olmayan ülke olduğu için bir fiili ev hapsi uygulanarak kuşatılmış durumda. Bunun en temel sorusu neyin karşılığında? Yani Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri'ne ne veriyor ki Sedat Peker susturulabiliyor? Siz 15 Temmuz'un finansörü dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri'ne öyle bir tavizde bulunmuşsunuz ki 150 kişilik koruma ordusu organize edecek kadar titizler. Bunların hepsi seçim dönemine girmişken Türkiye Peker'in paylaşım yapmasını engellemek için adımlar. Dezenformasyon yasasını da bunun için işletecekleri anlaşılıyor. Ama tabii dijital çağdayız. Bu delinebilir. Bilgiyi gizlemek eskisi kadar kolay değil. Sedat Peker daha önceden ipuçları verdi. Videoları farklı yerlere gönderdiğine dair paylaşımları oldu.
Odalar dolusu belge olduğunu söyleyerek, inceleyerek metinler oluşturduğunu söyledi. Peker'e yakın kaynaklardan öğreniyoruz ki tedbirlerini aldı. Bu bilgiler ortaya saçılacak. Halil Falyalı'nın şantaj arşivinin de elinde olduğunu söylemişti. Peker de o hamlelere sabırla karşılık verip zamanı gelince hamlesini yapabileceği takvim oluşturmuş durumda. Timur Soykan böyle söylüyor. Geçtiğimiz ay gazeteci Murat Ağırel de geçen aylarda Peker hakkında suikast anlaşmaları yapıldığını, uluslararası timlerin harekete nasıl geçirildiğini şöyle anlatmıştı. Belli gruplara, uluslararası suç çetelerine, uluslararası organizasyonlarda kullanılan bu çetelere hedef kişinin kellesi alınması üzerine, yani Sedat Peker'e bir suikast yapılması ile ilgili bir anlaşma yapılmış ve bununla ilgili Sedat Peker cephesi şunu söylüyor. Uluslararası cinayet işleyebilen tüm organizasyonlara açık bir davet olarak kabul edilen bir uygulama yapılmış. Bunu da Sedat Peker'in suikastı için ödüller konulmuş. İnfaz timleri kurulmuş. Bir davet yapılmış, açık davet. Hedefi kim yok ederse ödülü alabileceği bir sistem diye tarif ediliyormuş. Sedat Peker de hedefmiş. Kim öldürürse ödül alacağı açıklanmış. Bununla ilgili de verilere ulaşmışlar. Bunlar iddia mı dedim? Hayır. Bunlar artık delillendirme aşamasına geldikleri şeylermiş. Bununla ilgili ellerinde veriler varmış. Bu videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini de aktif etmeyi lütfen unutmayın.